Merhaba sevgili arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Şimdi bu videoda sizlerle birlikte Linux serimize son noktayı koyacağız. Nasıl son noktayı koyacağız? Şöyle ki, şimdi sizlerle birlikte şöyle kanala bakıyorum. 3 tane Linux videosu yapmışım. Bir tane şu LibreOffice'in olduğu bir tane Linux videosu yapmışım. Bir tane Pardus kurduğum. Bir tane de Linux on Android yani kurduğumuz bir video yapmışız sizde. Ubuntu kurduğumuz Noman Desktop uygulamasıyla birlikte incelediğimiz bir video yapmışız arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda şu ilk kurulum. Çünkü en performanslı çalışan buydu. Tab S10 Ultra Android Linux Emulator dediğim bu videoyu biraz daha geliştireceğiz. Yani eğer bu videoyu ilk kez keşfettiyseniz önce şu videoyu izleyin ve buradaki kurulumları bir inceleyin. Ondan sonra da bu videoda nasıl program kurabileceğinizi, mesela FreeCAD, Blender, hani bunun içine nasıl kurabileceğinizi sizlere anlatacağım. Hazırsak haydi başlayalım. Öncelikle Termux'a geldim ve Termux'ta start komutuyla birlikte direkt Termux X11 arayüzünde şeyi açtık. Şimdi kendimizi şöyle bir sağ alta alalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben birkaç kez kur yük yükle sil kur yükle sil şu app installer bende şöyle bir hata vermeye başladı. Görüntü hatası. Bunun içinden biliyorsunuz işte ne kuruyorduk biz? LibreOffice kurabiliyorduk veyahut işte Microsoft Visual Studio Code kurabiliyorduk. Yine bazı ufak tefek uygulamalar kurabiliyorduk. Ben de böyle bir hata vermeye başladı. Sizde de böyle bir hata verirse diye araştırdım, araştırdım, araştırdım. En sonunda buna bir tane App Store kurmayı başardım. Ve de FreeCAD, Blender, Visual Studio Code, GIMP, Inkscape, yani o Ubuntu videosunda kurduğum her şeyi buna kurmayı başardım. Sonunda hatta fazlası da var bu videonun içinde. Şimdi nasıl yaptım, ne yaptım sırayla hepsini sizlere anlatacağım dilim döndüğünce. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu işletim sistemi hakkında bir konuşalım. Şimdi normal arayüzümüzdeyken arkadaşlar bu buraya NeoFetch yazarsak bu bizim normal arayüzümüz arkadaşlar Android olarak gözüküyor. Sistem bizi Android olarak tanıyor. Ama ben buraya yeni bir terminal açayım. Eğer ki ben buraya bir tane Debian yazarsam bu beni uygulama kurabilmem için root kök işlev menüsüne ulaştırıyor. Ve de burada aynı şekilde ben hangi işletim sistemini kullanıyormuşum diye sorduğumda da bana kök işletim sisteminde de Debian kullandığımı söylüyor ama ARC64 kullandığımı söylüyor. Peki bu ARC64 nedir diyeceksiniz? Bu ARC64 şimdi x86 32 bit, x64 64 bit masaüstü sistemleri, ARC64'te ARM64 yani Android yani mobil işletim sistemi, mobil çiplerle alakalı bir altyapı sürümü deniyor arkadaşlar. Şimdi bunu biraz araştırdım. Bu ARC64 nedir, Debian ARC64 nedir falan fişman diye araştırırken şuraya geldim. Şunları kapatalım.
Belki bilenler bilir, bilmeyenler için söylüyorum. Raspberry Pi diye bir anakartımız var. Onboard bilgisayar sistemimiz var. Bu sistemin içine kurulabilen bir işletim sistemiymiş bizim Android'e kurduğumuz ve o yüzden performanslı çalışıyor. Sonra dedim ki ya dedim peki bu Raspberry Pi'ye nasıl program kuruyorlar? Arkadaşlar bunun içinde Pi App Store varmış. Raspberry Pi'ler için kurulan bir App Store varmış. Pi Apps. Aynen bakın Raspberry Pi App Store. Şimdi bunun kurulumunu gerçekleştireceğiz ve bunun kurulumu da aynı şeyi kurmamız gibi çok basit. Şuradan install'a geldiğimizde burada bize bir kod veriyor. Bu kodu buradan kopyalıyoruz. Geliyoruz X11'e, terminalimizi açıyoruz. Terminalde tabii ki Debian yazmamız gerekiyor ki kurulumları gerçekleştirebilelim. Debian yazdıktan sonra geliyorum sağ tıklayıp paste deyip enter'ladığımda kodlar çalışmaya başlıyor. Bu kadar. Sonra bekliyoruz. Şimdi Pi-Apps'ın kurulumu tamamlandı. Bakın bana burada hata veriyor. Pi-Apps is not supported on Android. Some apps will work but others won't diye. Problem değil. Şimdi burada yine root'dayken, yani Debian'ın içindeyken arkadaşlar bunu çalıştırmak için buraya Pi çizgi apps yazacağız. Enter'layacağız ve Pi-Apps uygulamamız senin sistemin desteklenmiyor falan dedi. Geç onları dedim. Ve Pi-Apps uygulamamız artık kuruldu arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Terminali kapatmıyoruz. Terminalde bir kenarda kalıyor. Şimdi burada neler var? <laughs> Gelin Pi-Apps'e hızlıca bakalım. Biliyorsunuz biz GIMP, Inkscape gibi şeyler kuramamıştık ama bu Pi-Apps üzerinden bakın GIMP, Inkscape, Krita çok önemli değil bu Krita ama bunları kurabiliyoruz istersek. Mesela Engineering kısmında bakalım FreeCAD var mı? Bambu Studio, Cura, KiCad, LibreCAD. FreeCAD yok ama başka CAD'ler var burada. Hani bana çok soru geliyor. Android'de AutoCAD kullanabilir miyiz diye. AutoCAD nedir, nasıl kullanılır bilmiyorum ama size tavsiyem açık kaynak kodlu olan LibreCAD, işte OpenSCAD, KiCad gibi bu uygulamaları bir araştırın. KiCad herhalde elektronik dizaynlarmış. Evet, bunu geçelim. Bunları bir araştırın, hangisi işinize görecekse. FreeCAD var mesela. Az sonra onun kurulumuna bakacağız. Belki onlar sizin de ihtiyacınızı görür. Android tablette kullanırsınız. Oyunlar kısmına geldiğimde, Games kısmına geldiğimde bakın burada birkaç bir şey var. Alta doğru da şey var. Gördüğüm kadarıyla Steam kurulabiliyor. Ne kadar çalışır, ne kadar çalışmaz bilmiyorum. Onu bu videoda denemeyeceğim. Çünkü Steam'de zaten oynayacağım oyun yok benim. Sonra Office kısmına geldiğimizde bakın WPS Office'in masaüstü sürümü var yine. Gördüğünüz gibi. Diyor this is a Chinese clone of Microsoft Office diyor.
Run faster, looks better and seems to be more stable. Programming kısmına geldiğimizde bakın buradan hangi dilde kodlama falan yapacaksanız ya da hangi program size aşina geliyorsa genelde Visual Studio Code kuruyorlar. Ama ben kurmayacağım ama kurdum, çalışıyor. Zaten şunun eğer bende grafik arayüzü sıkıntı çıkarmasaydı bunun içinde de Visual Studio Code vardı bunun içinde ve çalışıyordu. Dediğim gibi bu sizde sıkıntı çıkarmıyorsa hiç bunlarla uğraşmayın Visual Studio Code için ama dediğim gibi PApps'te buradan kurabiliyorsunuz. Ve Tools kısmına geldiğimizde en son burada yine bazı gerekli olabilecek araçlar ve emülasyon yapacaksanız da burada Box 64, Box 86, Cemu ve Wine gibi Microsoft uygulamalarını çalıştırabilecek emülatör yazılımları mevcut. Evet, PApps'i çalıştırdık. Kapattık PApps'i. Tamam. Şimdi burada olmayan uygulamaları nasıl kuracağız? Onlardan size bahsedeyim. Öncelikle yine Termux'tayken Debian yazıyorum. Bunun içine girdik. Şimdi buradayken Debian'ın depolarında eğer uygulamanın paketleri yüklüyse o depodan çekip de uygulamayı kurabiliyoruz. Şu PApps'i de silelim. Bununla işimiz yok. Şimdi PApps'i gösterdik. Şimdi buradan peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle burada sudo diyorum. Apt paket yani uygulamanın show diyorum. Show. Mesela ne? FreeCAD var mı? FreeCAD yazıyorum. Uygulamanın ismini bildiğim için FreeCAD yazıyorum. Bastım. Bakın bana burada birkaç bilgi verdi hemen. Diyor ki FreeCAD'in bu sürümü var. Şey olarak bilim olarak geçiyor. Debian da var diyor. Python 3 kullanıyor diyor. FreeCAD gerekli paketler bunlar. Bunları da tavsiye ederiz diyor. Graphviz ve Calculix diye uygulamaları da tavsiye ederiz diyor. Eğer varsa burada görmüş olduğunuz gibi bundan sonra yazacağınız komut da şu, mesela sudo apt dedim. Şimdi buraya boşluk yani çizgi get diyorum. Al diyorum bana FreeCAD'i. Yani depolardan bana FreeCAD'i çek. Hatta sudo apt get almasın. Aldıktan sonra da install yapsın. Yani kurulum gerçekleştirsin. Kimi? FreeCAD yazıyorum. Bu kadar. Bakın bu kodu yazdıktan sonra sudo apt get depoyu çek şeyleri. Sonra çektiklerini kur demek istiyorum. Bastığımda bakın işlem başlamış oldu. Bunu yapmak istiyor musun gerçekten diyor. 353 megabaytlık bir arşiv var yüklenecek olan diyor. Yes diyelim. Ve başladı. Bu böyle ilerlesin. Bittiğinde tekrar döneceğiz. Evet, FreeCAD'in de kurulumu tamamlandı. Biraz uzun sürdü bu kurulum. Şimdi menüye geldiğimde şöyle bakıyorum. Burada yok. Burada yok. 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 Gördüğünüz gibi buralarda yok. Hemen nasıl başlatacağız? Tekrar terminali baştan başlatalım. Hemen buraya ne yazacağız şimdi? Buraya normalde FreeCAD yazdığımızda bakalım çalışıyor mu? Ne diyor? Hayır. Burada bu böyle bir paket yok diyor. O zaman hemen Debian'a geçiş yap diyorum.
Debian'a geçiş yaptıktan sonra FreeCAD diye çalıştırıyorum. Ve bakın FreeCAD yazdı orada. FreeCAD uygulamamız görmüş olduğunuz üzere açılıyor artık. Ve de seri bir şekilde açılıyor. Yani şu kendim şöyle alayım. Şeye göre daha hızlı açılıyor. O Ubuntu videosuna göre, Non-One Desktop uygulamasına göre daha hızlı açılıyor. Gördüğünüz gibi bu FreeCAD'i de hiçbir App Store'da yok, hiçbir yerde yok ama kurabiliyoruz. Aynı şekilde buradan araştırıyoruz yine. Yine ne dedik? Termux'tan hemen Debian'a geliyoruz. Kendim şöyle alayım. Debian'a geldik. Debian yazdık. Burada ne diyeceğiz? Sudo mesela show apt show muydu? Sudo apt show. Evet. Önce apt sonra show. Mesela Blender. Blender kurmak istiyorsun. Bakalım var mı diye bakıyoruz. Evet. Kodlarımız hemen çıktı. Var diyor. Şu versiyon var diyor mesela. Mesela başka ne geliyor aklımıza? Mesela Snap Store diye bir şey var. Sudo show pardon apt show. Apt show Snap Store. Snap Store bitişik yazalım, belki bitişik çalışıyordur. Hayır, böyle bir şey yok dedi. Yok, böyle bir şey yok dedi mesela. Yoksa da yok diyor sevgili arkadaşlar. Evet. Ne yapalım? FreeCAD'de dursun mu arka planımız? Dursun. Close window dedim. Bunu da dedim. Şuradaki terminali de, hatta bununla işim yok. Bunu da close dedim. Evet, close. Aa, onu kapatınca FreeCAD'de kapandı. Bunu da görmüş olduk. Evet arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Dediğim gibi artık tamamıyla kendi kontrolümüzde olan bir Linux kuruyoruz. Bedava kullanıyoruz. Yani öyle yok bir saat kullanacaksın gibi sınırlamalarımız yok. Termux üzerinden, Termux 11 üzerinden bize görüntü sunan bir Linux'la Debian ARM 64 sürümüyle baş başa kalıyoruz. Tabii ki de ben bir Linux kullanıcısı değilim, aktif kullanıcı değilim. Yaptığım yanlışlıklar, konuştuğum farklı cümleler, yanlış cümleler varsa lütfen beni düzeltin. Ben de doğrusunu öğreneyim. Yorumlarda bunları benimle paylaşın. Yeni gelen arkadaşlarımız içerik takibi için abone olabilirler. Sorularınız ve görüşleriniz için aşağıda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.